Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün bir eklenti tool'dan daha bahsedeceğim. E, ilerleyen derslerde kullanacağız. Adı Verible. Verible nedirle bir başlayalım. Verible System Verilog dilini parse edebilen açık kaynak bir araç setidir. Amacı System Verilog kaynak kodlarını analiz etmek ve çeşitli geliştirici araçlarına temel sağlamaktır. Neden Verible kullanacağız? Bu preprocess edilmemiş, yani ham kaynakları işleyebilir. Linting yani stil analizi dediğimiz olayı formatlama, biçimlendirme gibi işlemler için idealdir. Gerçek derleyiciler gibi preprocess işte ham kodları da işleyebilir. Hangi araçta içeriyor Verible? Birincisi lint. Kod stil hatalarını tespit eder. Bunu kullanabilirsiniz. İkincisi format. Ben bunu kullanacağım genellikle. Linting'i çok açmıyorum kod yazarken. Bu kodu otomatik biçimlendirmeye yarar. Çok faydalıdır. Kodun okunabilirliğini arttırır. Üçüncüsü syntax kontrolü. Söz dizimini analiz eder. Hataları bulur. Öne çıkan özellikleri ne? Bu System Verilog LRM dediğimiz işte System Verilog Language Reference Manual'in ile uyumlu çalışan bir parser'dır. Herkesin kendi System Verilog parser'ını yazmak zorunda kalmaması için bunu geliştirip sunmuşlar. Geliştirilmiş test altyapısı var. System Verilog testlerini yapar. İşte System Verilog'un hangi tokenlarını destekliyor, onlara bakar. Sürekli test edilir bununla da. Dil bağımsız modüller sayesinde başka diller için de genişletilebiliyor. Proje bilgilerini slide'da şöyle koydum. Bu slide'da da büyük ihtimalle yeni ders klasörüne ekleyeceğim. Siz oradan da erişebilirsiniz. Kod deposu şurada. Binary kurulum üzerinden kurulum yapacağız. Hata bildirimleri şuradan yapılıyormuş. Lisansı da Apache 2.0. Şimdi Verible kurulumu ve VS Code entegrasyonu. Bu release üzerinden gideceğiz. GitHub Release'ten Verible binary'lerini indir. Kendi sistemine uygun paketi indirerek kur. Biz WSL Ubuntu için kuracağız. Biliyorsunuz bunu daha önce kurmuştuk. İndirmeyi terminalden yapacağız. Ben kurdum. Hızlıca sizin için de kodları şuradan kopyalayarak gireceğim. Hemen slide'ı şöyle bir küçülteyim. Slide'ı şöyle küçülttüm. VS Code'umu açıyorum. <clears throat> Şurada bir önceki dersten yazdığımız test bench var. Şimdi terminalime geliyorum şu şekilde. Biraz daha büyütecek olursak şöyle yapalım. Bu gördüğünüz ilk kısımdaki komutu kopyalıyorum. Hatta buranın tamamını şöyle kopyalayalım, yapıştıralım. İlk komut repoyu çekiyor. Şurada gördüğünüz gibi versiyonların x'li y'li durumları var. Bunları sizin girmeniz gerekiyor. Böyle girerseniz direkt hata verecektir. Daha sonra ikinci kod bunu zip'ten yani tar dosyasından çıkartıyor Ubuntu'daki karşılığı. Daha sonrasında çıkartılan dosyanın içine gidiyoruz. Sudo komutuyla bunu user local bin klasörüne taşıyoruz. Daha sonrasında da diyoruz ki Verible format versiyonu çalıştır. Bu path'e eklenip eklenmediğini gösterir. Çalışıp çalışmadığını. Biz bu komutu girmeyeceğiz. Hemen şöyle bir clear çekeyim.
Bunun şöyle düzenlenmiş hali komutlarını ben şuraya yapıştırdım. Şöyle kuracağız. Öncelikle home dizinde gidiyoruz. Daha sonrasında şurada görüldüğü gibi repoyu çektik. Bakın, şöyle altta çekiyor. Çektikten sonra şu üçüncüde isteğe bağlı bir kontrol var. Düzgün kurulup kurulmadığını paketin. OK diyor. Zip'ten çıkarttırıyoruz. Ben daha önce çıkarttım. Ve zip'ten çıkartılmış klasöre giriyoruz. Sudo komutuyla dediğim noktaya taşıyoruz. Şifrenizi isteyecek sizden. Şu aşağıdaki ilk komutu girerseniz path'e eklenip eklenmediğini, kurulup kurulmadığını görürsünüz. Aslında burada tam path'e de eklenmedi ve path'e sizin eklemeniz lazım. O klasörün içinde olduğumuz için bunlar çalıştı şu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonrasında VS Code ile entegrasyonu var bu işin. Ben size hatırlarsanız bir plugin'den bahsetmiştim şu. Bu System Verilog Language Support'a entegre edilebiliyor. Hemen onun da entegre edilmesini şuraya koydum. Onu nasıl entegre ediyorsunuz? F1 tuşuna basıyorsunuz. Settings, JSON dosyasının içine girerek şöyle aşağıya iniyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi bunun bir ayar kısmı var. Bunları girdiğinizde kodunuzu otomatikman şu uzantılı dosyaları parse edip tanıyacaktır. Daha sonrasında ise hangi uzantıyı kullandığını girdik. Default formatter bu uzantı dedik. Kaydetme esnasında formatlıyı true hale getiriyoruz. Başka bu ayarları da vermiş olmam lazım. Şuradaki gördüğünüz gibi VS Code dosyasının içinde. Bunlar da bu settings JSON'ın içine girdiğinizde şöyle göstereyim size. Ben atıyorum buraya artık bir şeyler yaptım, tamam mı? Geldim şöyle boşluklar bırakıyorum. Mesela A sinyalini tanımladım. Gördünüz mü? A'yı tanımladım. Save ettiğim anda bir boşluk bıraktı. Altına indim, logic. Reset diyorum mesela. Ctrl S yaptığımda, yani kaydettiğimde bakın otomatik formatladı. Bunu port listesi için de yapıyor. Şöyle gösterecek olursak onu mesela input C output logic D olsun. Save ettiğinizde bakın hemen formatlıyor. Bu formatır bizim için önemli. Birçok şeyi kolaylaştırıyor. Sizin de böyle kurup entegre etmenizi istiyorum. Bu derslik bu kadar.